Sena, şunları ne yapacaksın?
Çarpayım diyorum.
Yavaşça dur.
<laughs> Basılı.
Debriyaja bas, debriyaja. Gaza basma o kadar, gaza basma. Hemen toplayacaksın arabayı, karşı tarafa geçmeyeceksin.
Karşı taraf duvar zaten.
E, duvar da yol olduğunu düşün.
Umarım karşı tarafa geçmem. Hadi bakalım.
Biz çıkıyoruz. İki saat sonra geliriz.
<laughs> Anahtarı aldın mı?
Evet.
<laughs> Yoksa camı kırıp mı giriyoruz bu sefer? <laughs> Ay güzel küçük kuslalıma bak, küçük kuslalıma nasıl da bağlıyorlarmış. Niye bağlıyorlarmış? Çok ayıp. Çok çok ayıp. Geleceğiz birazdan. Anne araba sürmeye gidiyor. <laughs> Birkaç yaya gezip gelecek. <laughs> Baba seni göstermeyeceğim. Bir tek terliklerini <laughs> göstereceğim.
Ama çok satılır terlikler sonra. Reklam gibi olmaz mı? Haksız rekabet olur. Herkes kırmızı.
Babamdaki egoyu görüyor musunuz?
Herkes kırmızı. Böyle rekor sayıda izleyicim olduktan sonra herkes editler.
Ya bir git ama ya, görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Bak YouTube'a iki video koyan anında ego patlatıyor böyle.
Daha iki videoda bile ne biçim.
<laughs> Merhaba, yine ben. Yine aynı olay, araba ve ben ve sürmek. Ben hala sevmiyorum. Öğrenmem lazım ya. Uğraşıyorlar adam vallahi ya. Eğer videoyu izlemediyseniz neyden bahsetmediğimi biliyor olabilir. Ne tür bir cümle ya. Biz bir tane daha çektik babamla. Komik bir video. Öneririm, bayağı komik aslına bakılırsa. Babam şimdi bana gel gel işareti yapıyor. Bu tripod bayağı iyi bir şey değil mi?
Tripodu nereye koyacaksın ki şimdi?
Çok şüphedeyim.
Şey, önce oradan değil, tamam tamam açıldı şu an.
Hiçbir şey olmadı. Bunun burası ne olmuş böyle? Babamla <laughs> yontmuşsun resmen.
Ya ben de anlamadım. İyi. Az ileri al bence. Ayakların yetişiyor mu?
Yetişiyor. Tamam kısayız bir altmışız da bir yere kadar.
İyi tamam.
<laughs> Aynaya mesela hiç bakmıyoruz. Ay bak buradaki makyajım akmış diyor.
Şu şeyleri de ayarlamıyorsun hiç.
Şu, şu aynalarım. Ben görüyorum şu an bir araba geçti arkadan.
Hı hı.
Kanalıma abone olmuş bir. <laughs> Saçının önünü yeşile boyatmış.
Hadi.
Ben de yapayım mı? Burun ameliyat olabilir miyim?
Hayır.
Şuradaki kemeri düzeltsek.
Hayır, hayır, kemerini.
<laughs> Bana tıp yazdırdığına memnun musun?
Anneciğim.
<laughs>
Kararsızım.
O kadar uzun süre cevap verdin ki.
Ama ne bileyim ya yani.
Niye kararsızsın? Ne istedin de ne veremedin?
İhtisası kazanırsan ee, ya olsun ama öyle yani ihtisas kazanırsan daha iyi olur gittim.
Yine de doktorum ama kazanamasam da doktorum. <laughs> Öyle olmuyor. Annem niye videolarda çıkmak istemiyor?
Reklama ihtiyacım yok diyor herhalde.
<laughs> Sence ben küçükken zeki bir çocuk muydum?
<laughs> Kesinlikle. Gir, girişimci, girişimci ruhun var.
Gerçekten. Ne yaparak bunu anladın? <laughs> Kitap sitenin önünde kitap satıyordum küçükken.
Kitap satıyordun ya ilkokuldayken. Ee, eski koca koca amcalara, teyzelere falan satıyordu.
<laughs> Evet. Bir kere bir üç lira vermişti.
Evet.
üç lira ne demekti biliyor musun?
Ya.
Haftada çarşamba günü sadece bir lira alıyorduk.
üç lira iyi para. üç lira evet.
Bir, bir.
Evet. Hadi gidelim.
Bir kere eski para vermiştin, kağıt para.
Evet.
Yenilerini basmışlardı.
O kadar bildim ben.
Kantinci amca beni eziklemişti.
Ben sahte diye verdim sana. Şeyi geçmiş.
<laughs>
Tıp fakültesi doktorluk fena bir meslek değil.
Ya niye şimdi kamu spotuna çevirdin? Biz bize konuşuyoruz.
Ama ama kamu stopu.
Stop. <laughs> Sence dünyanın en iyi okulu Ankara Tıp mı?
Stop stop. Ne alakası var ya?
Ya hadi hadi hadi.
Dünyanın bir sürü okul var dünyada ya.
Türkiye, Türkiye.
Ya bilmiyorum ki ya.
Ya yalan, bildiğim bu yalan.
Üç aşağı beş yukarı aynıdır.
Ben neyken sen Ankara Tıp şöyle iyi böyle iyi demiyor musun?
Ya Ankara tıpın avantajı şu.
Evet.
Hoca sayısı.
Ben oradan mezun oldum.
Hayır bak.
<laughs> Ne bizim zamanımızdaydı, artık siz de bozdu mu?
Heh heh.
<laughs> Ben yine kabul ederim.
Bizim zamanımızda en iyi yer orasıydı.
<laughs> Aa, yine bıcırı çekiyoruz.
<laughs> Şimdi demiş.
Bu sefer bıcırı alalım buradan Allah aşkına.
Bıcırı şöyle ha, öyle yap bakalım.
Sonra bacakları çıkıyor. Bu ne ya? Burada küçük bir mikrofon gibi bir şey var.
O.
Araban dinleniyor olabilir mi?
Ha, o araba yok yok dinlenmeli, ne alakası var?
<laughs> Ha doğru, mantıklı.
Ses veriyor kızım. Radyo sesi kes.
Bu sefer çıkmak istemiyorum diyor. Sonuca bakın.
<laughs> Ortopedi, ortopedi, ort yok yok öyle bir şey olmadı da.
<laughs> En başarısız olduğun sınav. Mesela hoca hiç hakaret etti mi sana? Ortaokulu deme, tıp fakültesi.
Tıp fakültesi diyorum. Ortopedi sınavı çok zordu.
Ha, ortaokul diyorsun sen. <laughs> Ben diyeyim mi benimkini?
Sınav zordu yani.
Sen bence benimkini biliyorsun.
Hangisi? Nöroloji.
<laughs> Nörolojiden düşünün bak, iki kere sınava girmiştim.
<laughs>
Üçüncüde girdim. İkincide elli alıp kaldım. altmışta geçiliyor. Üçüncüde girdim. Hoca bana on verdi. Düşünün, iki kere zaten girdiğim sınav yani.
Ya sözlü sınavlar şans biliyorsun biraz da ya.
Hoca bana gıcık kapmıştı. Annemle tanışma anını anlat.
Onu niye anlatayım ya? O özel.
<laughs>
Ama biz ta Artvin'den otobüsle gidiyorduk. Çok zordu.
Annemle tanışma anını anlat dediğimde bunu mu geliyor aklına?
Ankara, Ankara, hayır Ankara tıpa giderken ya. En zor sınav bence anatomi sınavı.
<laughs> Zilli sınav.
Evet.
Zilli sınav evet.
Konklu sınav zor, gerçekten zor.
Çok zor. Şimdi zilli sınavlar nasıl biliyor musun?
Ha.
Histolojide falan da var. Patolojide de var.
Gerçekten mi?
Ve ekrana yansıtıyorlar fotoğrafı, preparatların fotoğrafını.
Hmm.
Ve süre geçiyor.
Bizde öyle bir şeyler yoktu.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz böyle bildiğin şeyde açlık oyunlarında gibi hissediyorsun kendini.
Hmm. Hmm.
Ve diyor ki bu hangi hastalıkta olur? Tamam mı?
Yüzde elli hakkını kullanıyor musun?
yüzde elli hakkım ne?
Şu şeyde var.
Baba!
<laughs>
Şimdi iki bir şeye basıp şey yapıyorduk.
Neye?
Hatırlamıyorum.
Debriyaja basıyorsun sonuna kadar.
Bu debriyaj.
O soldaki.
Bu debriyaj.
Heh, frene basıyor.
Biraz ileri alabilirmişiz koltuğu.
İleri al işte ben sana. Frene basıyorsun.
Evet.
Gözün önde. Ondan sonra arabayı boşa alıyorsun. Heh. Tamam. Sonra marşa basıyorsun.
Marş ne?
Şu yani marşa.
Ha. Ha evet tamam, bir şey eksik diyorum ben.
Tamam. Ondan sonra birinci vitesi alıyorsun. Heh. Debriyajdan yavaş. Bak. Heh.
Yavaş çekmişim aldık ayağımı.
Heh. Bak sesi değişince frenden çekmen lazım.
Gitmiyor. Ha.
Gaza yavaş yavaş basman lazım.
İki kere istop ederek başladık.
Yavaş yavaş. Yavaş önüne bak. Soluna sağına bak. Heh.
Bak.
Heh. Tamam.
Sinyal verdim.
Bak şu şeyi geçince boşlukta dur bakalım.
Ya baba ne çabuk ya.
Ama öyle öğrenilir sana.
Ama biraz ileri gitseydik de öyle yapsaydık öyle şeyler.
Ha.
Bak tabi.
Dur bakalım. Ha, güzel bak.
Bak kızım ses değişiyor.
O kadar ayağımı o kadar incik incik yapamıyorum ki.
Kızım bak bak.
Geçen sefer böyle olmuyordu.
Heh, şu anda yavaş yavaş debriyajdan hemen bak. Gördün mü? Şimdi yavaş çekiyoruz. Yavaş.
Değil mi? Ev evcil hayvan alacak mıyız?
Hayır. Yatan hasta var.
Ördeklerimizi seviyor musun?
Seviyorum.
Ne yapacaksın ördeklerimizi?
Ördek güzel. Ördekleri hemen keseceğim yiyeceğim. Yavaş yavaş bak yavaş. Dikkat et. Tamam sağa sağa. Ha kızım. Ha ha ha. Hemen toplayacaksın arabayı. Karşı <coughs> tarafa geçmeyeceksin.
Karşı taraf duvar zaten.
E, duvar da yol olduğunu düşün.
Umarım karşı tarafa geçmem. <laughs> Daha da ne haber?
Bir haber yok. Dur istersen. Yavaşça. Heh. Bir daha kalk.
En zor kısmı orası.
Ama en zor değil. Sena, şunları ne yapacaksın?
Çarpayım diyorum.
Yavaşça dur.
<laughs>
Kızım nereye gittin? Dur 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 dönelim.
Ne güzel döndüm ama gördün değil mi? Kaldırımı sıyırdık değil mi? Yani iyi bir anlamda. Yani o bilinçli oldum.
Kızım kızım.
<laughs> Duvar yok ki, kaldırım var.
Duvara çarpacaksın. Kaldırım o küçük duvar gibi düşün.
<laughs>
<laughs> Şimdi git de ikinci vitese atalım. Biraz ileriden git. Şeyden sağa dön yine. Şuraya mutlaka dikkat et. Biri çıkar aniden. Anladın mı?
Çok yavaş gidiyorum zaten.
Ya olsun yine de. Yavaş çarparım diyorsun. <laughs> Evet, bas gaza bakalım.
<laughs>
Ama şurayı geçti ondan sonra. Kızım önüne baksana sen. <laughs> Aynaya mı bakıyorsun? <laughs> Çok ilerlettin bu işi herhalde. <laughs> Bas gaza.
Gidiyoruz.
Bak. Bas bas.
Tamam.
Bu sefer bak motorun sesi bak değişiyor. Bak debriyaja bas. Debriyaj.
Basılı.
Gaza basma o kadar. Gaza basma. E birinci vites al bari.
Şu an kaçtayız?
Boşta araba. Görmüyor musun? Basıyorsun gitmiyor.
Aa, böyle bir şey olabiliyor mu?
Bas debriyaja bas kızım. Kızım debriyaja basmadan bire geçmez.
Ha. Ha.
Ha. Frene de bas, gaza basma o kadar kızım. Gaza niye basıyorsun?
<laughs> Gitmek istiyorum.
<laughs> Ama debriyaja...
<laughs> Yazık, beni bekliyorlar.
Yavaş, yavaş.
Korkuyla beni bekleyen önümüzde yayalar var.
Çocuk atlayacak.
<laughs> En sevdiğim meyve?
Ya ben aslında çileği severim ama doğal çilek olması lazım.
Ben en çok neyi severim?
Sen mi? Profiterol.
<laughs> Baba.
<laughs> Sağdan. Kızım önüne bak.
Tamam mı?
Şimdi.
Debriyaja basıyorum. Gaza basıyorum.
Yok önce gaza bas. Arabanın, kızım arabanın sesi değişecek.
Gazı, gaza basıyorum.
Bas, bas, bas. Bak arabanın sesi ilk debriyaja bas.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. İkiye nasıl yapıldığını unuttum.
Bas debriyaja bas.
Bastım.
Al aşağı. Ha, debriyajdan yavaş yavaş çek. Ha, ikideyiz.
İkideyiz galiba.
Yavaş. Yavaş frene bas. Frene bas.
İyi de istop ederse araba.
Etmez etmez. O iyice durman lazım.
Ay ikide ama şu an.
O olsun. Git ikide. Bir şey olmaz.
Şu an mesela bir civarında gidiyoruz ama iki ile gidiyoruz.
Ha, gidebilirsin.
Araba bir şey yapıyor mu buna?
Yavaş mesela yavaş çek gazdan ayağını.
Çektim.
Debriyaja bas.
Bastım.
Bir al yavaş ama.
Biri aldım. Ayağımı yavaşça çekiyorum.
Debriyajdan yavaşça çek. Heh. Heh, gaza basıyorsun. Yavaş gaza yavaş basalım. Heh. Bu kadar yavaş gir yavaş. Yavaş. Kızım.
Çok güzel döndün. İlginç. Şaşırdım, şaşırttın beni.
Aşk olsun.
<laughs>
Frene kendi bilincimle bastım bu sefer. Burada öğrenmezsem gerçek dünyada nasıl öğreneceğim? Bana araba alır mıyız? Ne kadar zor değil mi? Ne kadar?
Evet.
Şimdi dönsem mesela pandemi, metro, otobüs, metrobüs.
Heh. Ama mecbur, onlara mecbur. Hastanede de pandemi şey, Covid, Movid var da sonuçta.
Ne kadar zaman acaba?
Bilmiyoruz.
Ne kadar yani?
Bu işin bitmesi mi?
Hay bana ne <laughs> zaman araba alırız?
Okul bitti mi alacağız?
Benim okul bir türlü bitmediği için babam güzel yere hedefi sabitlemiş.
Yok yok bit.
<laughs> Yolun hep sağından gitsem, birle gitsem ne olur?
Hadi ikiye bir daha geç bakalım.
Araba bozuldu sanar, bir şey demezler.
Debriyaja, debriyaja. Heh. Yavaş yavaş debriyajdan çek.
Debriyajdan yavaşça çekiyorum.
Gaza fazla basmana gerek yok.
Gaza devam ediyorum.
Yavaş bas.
E ikide ikiye aldıysam gaza basacağım.
Yavaş bas, yavaş yavaş. Kızım al şimdi.
Üç nasıl bir şey baba, anlatsana.
Yavaşla, yavaşla. Debriyaja bas.
<laughs> Basılı debriyajı.
Frene bas. Frene bas. Frene bas. Debriyaja bas. Dur. Bas bas. Kızım bire geçmedin ki.
Bir birdeyiz bence. Ha, geçmemişiz.
Kızım ha. Ha.
Aa bak kimi buldum. Babamın kankası.
Fevzi abi.
<laughs> Ama
Fevzi abi yeni mi çıktın?
Bir, birinci tur.
Tamam. Bak güzel dur.
arkadaşınla konuştu ya, arabayı durdurdu.
Bak güzel durdun ha.
Ya ya ya.
Hı. Bence duralım, tamamdır bu kadar.
Hayır. <laughs>
Bu araba geliyor.
Ne yapacağız?
İki şık var.
<laughs> Çarpmak ya da çarpmamak işte bütün <laughs> mesele bu.
Yok. Yok. Direkt hep birde mi gideceksin?
İkiye gidelim tamam madem. Dur şimdi bak gaza basıyorum.
Hemen şimdi alabilirsin. Bas debriyaj, debriyaj.
Basılı debriyaj.
Kızım debriyaj.
Ay o gazmış.
Geçemedin değil mi? <laughs> Birden bire geçtin yani, süper. <laughs>
Hiç mesela geri gitmiyoruz. Ben hayatım boyunca geri gitmeyecek.
Onlar ama önce bir iki.
Sitede bu olacak gibi değil gerçekten.
Kızım inme bak. Kızım nereye gidiyorsun ya? <laughs> Fevzi abi acemi şoför var ya, dikkat ediyorsun ha. Geç.
Kenardan gidiyor şu an.
Çarpmaya çalışıyor abi. <laughs>
Bak ne oldu işte.
Hadi.
Bütün karizmamı çizdirdim senin yüzünden.
<laughs> Yok ki karizman bu konuda. Düzelt düzelt düzelt, frene bas. Heh, tamam dur.
Görev tamam. Evet. <laughs> Evet. Abi yerinde dur işte yani. Kapıya sabitlemişim ben seni değil mi ya? Oo. Geçen sefer nasıl duruyordu da şimdi durmuyor acaba? Bazı insanlar bunları yapmaya yetenekli doğmuyor, anlıyorsunuz mu? <laughs> Neyse gideyim de şu Doktorlar dizisi olanı editlemeye devam edeyim. Mer, merhaba, bir dakika, bu odanın hali ne böyle? Annem beni kesecek. <laughs> Editleri ders aralarında veriyorum. Bildiğin resmen sırf edit yapıp bir gıdım ilerlemek için ders çalışıyorum. Yani beni ders çalışmak iten güce bakar mısınız? Yavaş ilerliyor gördüğünüz üzere ama hepsini devam edeceğim atmaya. Ama diyeceğim asıl şey bu mu? Hiçbir zaman bu değil. Hiçbir zaman önemli şey başta deme yeteneğine sahip olamadım. <laughs> Bana her ay bir kutu kitaptan kitap geliyor. Ve Nokta atışı. Kitaplardan birini aşağı düşürdüm. Ama olsun da. <laughs> Her ay size yeni kitap gönderiyorlar. Kendi editörlerinin seçtikleri kitaplar oluyor. Üç tane kitap. Yanında kartpostalı, ayracı ve de mektubuyla birlikte tatlış böyle minnoş bir detay oluyor. Sizin seçmenize gerek kalmıyor. Alıp okuyorsunuz, benim en sevdiğim kısım. Sizi nasıl için içine dahil edebiliriz diye düşünüyordum. Sonra dedim ki yorumlardan beş kişiye bir kutu kitap gönderelim. Bu beş kişiden biri olmak istiyorsanız kanala abone olup aşağıya dilediğiniz kadar yorum yazın. O yorumların arasından program otomatik olarak seçecek. Ne kadar çok yorum yaparsanız seçim olasılığınız o kadar artmış oluyor doğal olarak. Diyerekten sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.